Geceler turumuzda Etiler'deki bir mekanda yakışıklı oyuncu dizinin Sinan Komiseri Berk Oktay'a rastlıyoruz. Üstelik Berk Bey o gece yalnız değil ve masasında bir bayanı ağırlıyor.
Söyledi kurtar ikimizi birden, sansüre ne gerek bir sen bir benken. Siftah senden, devamı benden, usta sen ol bu sefer çırağım ben.
Daha önce adı haberci Saba Tümer, aynı dizide rol arkadaşı Çağla Kubat ve son olarak da diziye yeni dahil olan oyuncu Zeynep Beşerler'le aşk dedikodularına karışan ve bütün çıkan haberleri yalanlayan Berk Oktay bakalım bu kez yanındaki bayanla ilgili neler söyleyecekti diye merak edip beklemeye başlıyoruz.
Ben suysam o ateş, ruhu var ruhuma eş. Griler hep düşmanım, kırmızılar bana kardeş. Dilimde o nameler, seviyorum demeler. Saçlarım hep boynunda, hay ne güzel kareler.
Derken masada bir hareketlilik başlıyor ve dışarıda kameraların olduğunu fark eden Berk Oktay ve yanındaki bayanın mekanın arka kapısından çıkacakları yönünde gelen duyumla birlikte soluğu mekanın arka kapısında alıyordu. Gerçekten de Berk Oktay'ın siyah renkli lüks minibüsünün kapıları açık haldeydi ve belli ki ikilinin arka kapıdan çıkıp bir an önce araca binmeleri için kapılar açık tutuluyordu. Ancak beklenen olmuyor, ne Berk Oktay ne de yanındaki bayan Etiler'deki mekanın arka kapısından çıkmıyorlardı. Derken Berk Oktay'ın yanındaki bayanın mekanın ön kapısında olduğu bilgisi ekibimize ulaşıyordu. Berk Oktay içeride, yanındaki bayan arkadaşı mekanın kapısında kendisini götürecek taksiyi bekliyordu. Ve Berk Oktay'ın kaş göz işaretlerine rağmen tekrar mekandan içeriye girip Berk Oktay'ın yanına gidiyordu. Bir süre içeride bekleyen bayan daha sonra kapıya gelen ve kendisini bekleyen taksiye yöneliyor ve taksiye tek başına binerek uzaklaşıyordu. Ardından Berk Oktay aynı mekandan tek başına çıkıyor ve yanındaki bayanın sevgilisi değil kuzeni olduğunu söyleyerek bizi bir hayli şaşırtıyordu.
İyi akşamlar, iyi bayramlar.
Kız arkadaşında görününce kısa bir panik oldu ama.
Yok be, kız arkadaşım değil, kuzenim.
Öyle mi?
Çok ciddi kuzenim.
Arka kapıdan çıkmaya çalışıldı, sonra ön kapıdan çıkıldı, kız taksiyle gitti.
Yok yok abi, niye biliyor musun? Yok, şunun sebebi şu gerçekten de, çünkü her seferinde kız arkadaşım diye yazılıyor ya. Artık aile de tepki gösteriyor bir saatten sonra.
Ama yan yana çıksanız daha yani yanımdaki kuzenim desem daha mantıklı değil mi?
Abi gene öyle yazacaksın be yani.
Ama senin ağzından çıktığı zaman hiçbir şey yazamayız kesinlikle yani.
<laughs> Yok gerçekten kuzenim yani, teyzemin kızı.
Teyzemin kızı.
Ha? Yalan değil, buradan da teyzeme yalan söyleyecek değilim yani.
Bu arada ayaküstü sohbet ettiğimiz Arka Sokaklar dizisinin Sinan Komiseri Berk Oktay dizide sürpriz yaşanacağını, bir karakterin diziden ayrılıp yerine yeni bir karakterin dahil olacağını söylüyordu.
Dizi nasıl gidiyor? Var mı yeni sürprizler?
<laughs> İyi. Vallahi sürpriz var. Var, bir karakter çıkacak diziden, yeni bir karakter girecek diziye.
Bu arada biraz önce açıkladığı diziye yeni bir oyuncu dahil olacak cümlesini biraz açıyor ve diziye kimin dahil olacağını da isim vererek açıklıyordu dizinin Sinan Komiseri.
Peki girecek, dahil olacak oyuncu sizin yanınızda mı olacak, karşınızda mı oynayacak?
Girecek oyuncu Uğur Pektaş.
Uğur Pektaş girecek. Sürprizler çıkardık buradan.
Beraber bakalım ikili güzel aksiyon sahneleri çekeceğiz herhalde.
Gamze Özçelik gelir mi?
Yok, gelmiyor.
Gelmeyecek.
Gelmiyor. Uğur tek başına geliyor.
Daha önce de Arka Sokaklar dizisinde Murat rolüyle izlediğimiz Uğur Pektaş bilindiği üzere aynı diziden rol arkadaşı oyuncu Gamze Özçelik'le evlenmiş ve ikilinin yakında bir de bebekleri olmuştu. Madem Berk Oktay diziye Uğur Pektaş'ın tekrar geri döneceğini açıkladı, biz de bari diziden kimin ayrılacağını açıklayalım. Evet, Uğur Pektaş'ın geri döneceği Arka Sokaklar dizisinden dizinin başkomiser Engin'i İlker İnanoğlu yakında ayrılacak.